Rumeli lezzetlerinden merhaba. Bugün Arnavut mutfağı denilince akla ilk gelen Arnavut böreğinin tarifini sizlerle paylaşacağız. Peki Arnavut böreği denilince akla ilk gelen hangi çeşidi oluyor? Tabii ki de pırasalı. Pırasa böreğe çok yakışıyor.
Evet, gerçekten.
Mehdiye abla sen de çok güzel yapıyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Pırasalı börek Arnavutların bir numaralı böreğidir. Börek denilince neli börek istersin sormazlar, direkt pırasalı börek.
Pırasalı börek. Arnavutların.
Hatta şöyledir, pırasalı börekte yeni evlenen gelinlerde özellikle pırasalı börek yapmasını bilir misin diye sorarlar.
Oo, güzel bir şeymiş, onu bilmiyordum.
Yeni gelinler öğrenmeye çok meraklıdırlar tabii ki de ve bu pırasalı böreği bilen gelinler kaynanalarında taht kurarlar. Gönüllerinde aynı şekilde damatlarını da midesini şenlendirirler.
Bayram ettiriyorlar bizi.
Evet, çok lezzetli böreğimiz tabii ki de marifet istiyor.
Evet, şimdi birlikte malzemeleri sayalım. Nelerimiz var?
Evet Mehdiye abla, börek açmaya başladık mı? Benim aklımda direkt üç malzeme. Un, su, tuz.
Evet, her zamanki gibi.
Diğer malzemelerimiz iç harcı için oluyor. Ne kadar un kullandın?
Bir kilo.
bir kilo, bir yemek kaşığı tuz ve sekiz yüz mililitre su.
Evet. Evet. Suyumuzu her zamanki gibi yavaş yavaş döküyoruz.
Bir de geçmeden önce bu iç harcı malzemelerini sayalım.
Bir buçuk kilo pırasamız var. İki baş soğanımız var. Karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı çok gelir, yarım tatlı kaşığı koyalım. Arzu edenler arttırabilir. yüz gram tereyağımız var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı kadar da kaymağımız var. Pırasaları kavururken kullanmak için de bir tatlı kaşığı tuzumuz var.
Harika.
Evet Canancığım, ben şimdi hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Tuzumu ekledim.
Mehdiye abla, peki sence hamur açmak zor mu?
Benim şahsıma sorarsan değil ama Canan'a sormamız lazım. Zor mu kolay mı? Sena ben beraber bir kere denemiştik.
Evet.
Zor muydu kolay mıydı?
Yani sen bana kolaylaştırdın.
O ne güzel, bunu başarabildiysek.
Evet. Senin tariflerinle her şey çok kolay gözüküyor ve bana cesaret veriyor.
Teşekkür, teşekkür ederim.
İnanılmaz pratiksin. Çok hamaratsın.
Teşekkür ederim. Şimdi ben senden küçük bir yardım isteyeceğim. Hemen şöyle ben bu hamurumu yoğururken tepsiyi bu tarafa alayım ve senden pırasaları doğramanı ve bana yardım etmeni rica edeyim.
Tabii, seve seve.
Arnavutların meşhur yemeği pırasalı Arnavut böreği. Peki bu pırasa neden bu kadar meşhur olmuş? Pırasa öyle ki Arnavutların atasözünde bile çok meşhur olmuş. Ee, nasıl mı? Misafirlikte bile o kadar doydum ki pırasa olsa bile yiyemem. Yani pırasaya o kadar çok önem veriyorlar. Hani pırasa onların için baş tacı. Yani önüme pırasa getirseniz bile ben pırasayı yiyemem, o kadar tokum. Yani pırasaya çok önem veriyorlar. Ve yaklaşık kırk çeşit pırasa yemeği çıkabiliyor.
Oo, çok güzel seçenekleri bol.
Çok çok. Pırasalı kekten tut Mehdi abla. Hatta şimdi e, pırasalı mücver, e, tarhana çorbasında pırasa, pırasanın çorbası, sarma, pırasa. Pırasadan her şey yapılabiliyor.
Pırasayı ben e, mısır unu tuzlu kek yaptığımda kullanıyorum. O zaman güzel oluyor, seviyorum. Şu anda benim yoğurma işlemim bitti. Bunu beş on dakika dinlendirip sonra bezeleri ayıracağım.
Evet.
Hemen şu anda streçliyorum. Sonra açma işlemine geçeceğiz. Bir on dakikada hemen sana yardım edeyim. Pırasalarımızı doğrayalım.
Sadece bir dinlendirme süresi mi var?
Yok, iki aşamamız var.
Sonra yine mi dinlendiriyoruz?
Evet, bezeleri ayıracağız. Bezeleri küçük küçük açacağız. Aralarını yağlayacağız. Yağladıktan sonra dinlendireceğiz.
Oo, gerçekten bu börekte çok iş var.
Evet, biraz daha meşakkatli bir böreğimiz.
E hadi o zaman Mehdi abla sen dinlendirirken
Hemen ben bunu kenara alıyorum ve sana yardıma geliyorum.
bir değişik tarzda kessin sen.
Bunlar büyük olduğu için daha ince olmaları için dörde böldüm.
Ha,
Seninkiler ince ve küçük.
bu şekilde büyük pırasaları da değerlendirebiliyorsun.
Evet.
Evet, malzememiz bol bol. Ben zaten bol malzemeli seviyorum.
Evet, güzel oluyor. Hatta biz seninle bir kere denediğimizde normal boşnak böreğinde pırasaları hiç pişirmemiştik hatırlıyorsan.
Evet.
Çiğden koymuştuk. Ama bunun kat
Farkı o mu oluyor? Yani boşnak böreğinde pişirmeden Arnavut böreğinde pişirerek mi?
bunun katları biraz daha fazla olduğu için pişmesi gerekiyor.
Orada çünkü kol böreği şeklinde yapmıştık ve pişirmeye ihtiyaç duymamıştık.
Evet, o zaman.
Daha çiğden.
Evet. Evet Canancığım, ben hafiften pırasalarımı ocağa koyayım. Doğrayana kadar o yavaş yavaş kavrulsun. Yağımızın yarısını kullanıyoruz. Yarısını iç harcımızı.
Yani hepsini kesmeye beklememize gerek yok.
Hayır, tavadaki ısınana kadar biz onları bitirmiş olacağız zaten. Hafif hafif başlasın kızarmaya. Gözlerin yandı mı Canancığım? Pırasalar biraz acı.
E, biraz yandı. Mehdi abla zaten derler ya, gülü seven dikenine katlanır. Ben de pırasalı böreği çok seviyorum. Katlanacağım artık. Mis mis.
Güzel.
İnanılmaz bir koku.
Hemen başladı. Bize güzel kokularını vermeye.
Evet.
Evet Mehdi abla, her yemeğin başında soğan gelir. Şöyle soğanlı pırasa bile yenilecek durumda. Çok güzel kavurma yemeği olur.
Evet, mesela kimileri pırasalı börek yaparken soğan eklemiyorlar ama ben ikisinin lezzetinin birleşmesini seviyorum. Ve çok güzel bir tat veriyor bence her ikisi de.
Evet Mehdi abla, ne kadar kavuruyoruz bu şekilde?
Evet, şimdi soğanımı ekliyorum. Tuzumu ekliyorum, evet, soğanıma, pırasama.
Tuzunu ekliyorsun. Şimdi tuzunu ekliyorsun.
Hatta ben bir deneme yapayım bakayım dibinden ne alemmiş. Yukarı doğru bir döndürelim bakalım.
Yap bakalım.
Alttakiler çünkü yumuşamış. Şöyle hafiften bir fazlaca çevirelim onları.
Evet.
Alt üst edelim ki üsttekiler kavrulsun. Hemen şöyle. Çok az kalmış. Yani ben hamuru bezeleyene kadar pırasamızın da işi bitecek.
Yani böyle bir rengi daha sanki canlı bir renk oldu.
Evet.
Renginden de anlıyoruz. Biraz daha hani tam olarak büzülmüş olması mı gerekli? Yani öyle mi denir?
Yok, çok o kadar yakmayacağız. Hafif yapmamız yeterli. Benim bezelere bölene kadar bu da bitmiş olacak.
Tamam.
Sonra bunu tepsiye döküp soğutmamız gerekiyor. Böreğin içine sıcak koyamayız.
Buna peki karabiber ekleniyor mu?
Ekleyeceğiz. Şimdi biraz daha kavuralım. Ekleyeceğiz karabiberimizi.
Evet, tahmin ettiğim gibi, çünkü ıspanaklı börekte de yine iç harcına karabiber ekliyorduk.
Evet.
Pırasaya da karabiber çok yakışacaktır. Pırasa bayağı kavruldu. Artık karabiberi eklesek mi?
Ekleyelim hemen, ben sana vereyim. Karabiberimizi ekle.
Bir çay kaşığı kadar diyoruz.
Evet. Onu güzelce
Ekledim. Evet.
özdeşleştirelim. Tamamen karıştıralım. Ve kapatıp tepsiye dökelim soğuması için.
Karıştırdım. Karabiberi ekledikten sonra daha kavuruyor muyuz?
Hayır, onu şimdi iyice karıştırdıktan sonra altını kapatıp bırakacağız.
Tamamdır. İyice karıştırıyorum ve altını kapatıyorum.
Evet, sonra tepsiye dökeceğiz.
Harika.
Evet Canancığım, şimdi ben harcımı aldım. Hatta şöyle kaşığı sana vereyim.
Tabii.
Sen de istersen şöyle bana yavaşça yardımcı ol dökelim.
Döküyorum.
Çünkü soğuması gerekiyor. O bayağı bir duman çıkıyor.
Tamamen tepsiye yayacağız değil mi?
Evet, dökeceğiz. Şimdi onu hemen şöyle ben hatta bakayım.
Dökülebildik mi?
Ben buradan alayım.
Tersinde kaldı. Evet.
Tersine geldi senin. Şöyle tamamen boşaltalım. Evet, tepsiye de yayıyoruz.
Harika.
Şimdi biz hamurları bezelemeye devam ederken bunu da soğutuyoruz. Sıcak olursa çünkü hamurumuzu yakar ve istediğimiz gibi bir böreğimiz olmaz. Hamur olur böreğimiz.
Soğuması önemli, evet. Şu an biraz el yakıyor diyebiliriz.
Evet, bizim için önemli. Evet, el yakıyor şu anda. Dumanı da bayağı bir üstünde tutuyor yani. Ben sıcağa alışık olduğum için kaşıklayabiliyorum.
Ay Mehdi abla şu haliyle bile yenir.
Evet, gerçekten güzel bir lezzet. Şimdi bunu kenara çekip soğutalım, bezelemeye devam edelim.
Edelim.
Evet Canancığım, şimdi bezelemeye devam edelim. Ben hatta küçük bir parça kopartıp sana vereyim. Sen de bana yardımcı ol. Hafif eldivenlerini unlarsan
Evet, unladım.
daha çabuk yoğururuz.
Şu şekilde mi?
Hayır, ben sana bir kere daha tek yaparken göstermiştim.
Evet.
Ellerimizi hafif şöyle una dokundurduk. Ve şu şekilde
Yani şu.
hafif olması yeterli.
Tamam.
Fazla olmasına gerek yok. Böyle. Yapamıyorsan şöyle yapabilirsin.
Ha, evet, bohça yapmak daha kolay.
Evet, o daha kolay. Hemen şöyle.
Tamam. Bohça şeklinde yapalım.
Evet, ben kopartıp birkaç tane sana bırakacağım.
Yani tam böyle köfte büyüklüğü derler ya.
Evet, büyük bir anne köfte büyüklüğünde.
<laughs> Evet. Böyle peki şimdi bezeleri yaparken sayısının ne kadar çıkacağını tahmin edebiliyor musun?
Aşağı yukarı tahmin edebilirim. Şimdi ayırırken de sayarız hepsini.
Peki hiç bunu yapmasak, yani bu bohçayı böyle böyle topluyorsun ya.
Evet. Hı.
Direkt ben aldım şu şekilde. Hiçbir şey yapmadan koydum. Ne olur?
Açarken o kat kat olur ve istediğimiz gibi hamurumuz açılmaz.
O yüzden önemli.
Evet.
Yani böyle <laughs> seni kandırıyormuş, yapıyormuş gibi olmayayım. Cidden yapayım.
Hemen şöyle. Eldiveni yapıştıkça hafif uçlarına dokundurman yeterli ona. Hemen şöyle tekrar devam edelim.
Tamam. Evet. Mehdi peki doğru yapıp yapmadığımı nasıl anlıyorsun? Yani şu anda yapıyorum ama.
İçine doğru bastırma. Sadece şöyle hafiften bak uçlarına bak. Ucunu dokunuyorum ve ucunu sıkıyorum. Gerisini sıkmıyorum.
Tamam.
Sadece uçlarını sıkıyorum. Evet.
Oldu mu?
Üstü oldu ama altını çok ezdiğin için topak oluşuyor. Topak oluştuğu zaman da biz bunu açtığımız zaman kocaman kalın bir hamur olacak ve onu açamayacağız biz. Onun için hafif uçlarına dokunarak şöyle altlarını bastırmadan açacağız.
Tamam. Tamam.
Tekrar göstereyim istersen.
Evet.
Bak şimdi bu mesela tek parça. Hemen şöyle aldım. Bunu bastırmıyorum hiç. Ezmeden. Hemen kenarlarını topluyorum sadece. Hiç içini ellemiyorum. Gördüğün gibi.
Ben böyle böyle yapıyorum ya, buna gerek yok.
Hayır hayır. O ezdiğin yok yok.
Tamam.
O ezdiğin sonra bize hamur olarak kalacak. Çünkü onu çok fazla yoğurduğun için, içine ettirdiğin için inceltemeyeceğiz.
Hı, tamam. Kenarlarını çok ezmeden hafif dokunuşlar şeklinde.
Evet. Çok hafif hemen şu şekilde. Evet.
Şimdi kontrol eder misin? Oldu mu?
Evet oldu. Hemen şöyle koyalım.
Harika.
Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on.
Evet Mehdi abla, her aşamanın bir püf noktası var.
Bezelerimizi böleceğiz. Evet.
Ben bu aşamaya bohça ismini koyuyorum.
Hadi bakalım bohça olsun adı. Sarma işlemine. Ben al elimdekini, ben tekrar kopartayım.
Sarma mı diyorsun sen? Sen sarma mı diyorsun bu işleme?
Sarma işlemi oluyor. Çünkü hamuru yuvarlayıp yuvarlak kıvamını verdiğin için, toplayıp sardığın için benim için sarma işlemi.
Peki şimdi bu yaptığın her bir beze bir kat şeklinde mi?
Evet.
Ve bu bir beze bir tepsi katını tamamlayacak şekilde oluyor.
Evet, büyüyecek.
Bayağı bir kat varmış Mehdiye abla. Buradan kaç kat çıkıyor?
Evet, şimdi hamurlarımızı böleceğiz. Kaç kat olduğunu göreceğiz.
Ne kadar çok kat varsa o kadar daha iyi olduğu anlamına mı geliyor peki?
En fazla on iki on iki yapabiliriz. Hatta alt tabakası on iki olup üst tabakasını on yapabiliriz. Çünkü altta harcı koyacağımız için daha çok ezileceği için bir tık kalın da olabilir. Ama üst tabakası çok kalın olmasına gerek yok.
Ben bu işi kaptım.
Evet.
Ben de kaynanamın gözüne girerim inşallah.
Girersin girersin çünkü biz bir kere hamur da seninle yoğurmuştuk. Hamur yapmayı da öğrendin. Artık bezeleme diye öğrendin. En sonunda açma aşamasıyla börek öğrenmeyi bitirmiş olacağız. Hemen biz tasımızı kenara çekelim ve hamurlarımızı küçük küçük bezelemeye kalkalım.
Evet, şimdi biz en başından neler yaptık? Bir hamurumuzu açtık. Un, su, tuz.
Evet, hamurumuzu yoğurduk.
Sonra pırasalarımızı kestik.
Doğradık. Soğanımızı doğradık. Tencereye alıp onları güzelce soteledik. Soteledikten sonra tencereden tepsiye döküp soğuması için dışarı bıraktık.
Bir de hamurumuzu biz bekletmiştik.
Evet, çünkü ilk başta hamurumuzu yoğurduğumuz için hamurumuz biz pırasaları doğrayana kadar, soteleyene kadar dinlendirmiştik. Şimdi de bezeleme işlemini bitirdik ve açma işlemine geçeceğiz.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet, birlikte açalım. Ben hemen bu tepsiyi senin önüne koyacağım. Çünkü senin yağlaman gerekiyor bezeleri. Ben açayım, sen de yağlayacaksın.
Şu an e, açarken hem unlamış oluyorsun ekstradan hem de e, bezin üstünde açtığını görüyorum.
Evet.
Bezin olması önemli mi?
Hayır, önemli değil. Mermerin üstünde de olur. Biz şimdi masada açtığımız için görüntü olarak burada açmamız gerekiyor. Tepside açamıyoruz merdanemiz olduğu için.
Evet.
Hemen şöyle ben sana veriyorum.
Şöyle ben şimdi yağlıyorum.
Evet.
Evet. İlk bezemizi merdane ile açtık. Şimdi yağlama kısmına geliyoruz. Tereyağı ve sıvı yağ kullandık.
Evet.
Şu şekilde yağlıyoruz. Her yerine gelecek şekilde.
Fırça var. Fırça var. Ben fırça vereyim sana.
Aynen.
Azıcık kaşıkla.
Fırçayla daha pratik olur.
Hatta tepsiyi aşağıda indirebilirsin.
Peki ne soracağım Mehdiye abla? Bu tarafını yağladık. Diğer tarafını da yağlamaya gerek var mı?
Hayır. Hayır, gerek yok.
Tamam.
Şöyle aynı boyda birbirine yakın.
Zaten şu an arkası da yağlanmış oluyor.
Evet.
Evet Canancığım, hamurlarımızı bezeledik, yağladık. Şimdi bunları bu şekilde bir on beş dakika dolaba kaldıracağız.
Evet. Şu şekilde gösterelim. İki aşamaya ayırdık. Alt kısım, üst kısım şeklinde.
Evet.
Bizde yaklaşık bir sekizer adet çıktı.
Evet.
Sizde yedi de çıkabilir. Sıkıntı değil.
Hamurunuzu açmanıza, büyüklüğüne göre, tepsinize göre daha az da olabilir, daha çok da olabilir. Bizim bezelerimiz bu kadar. Şimdi bunları streçleyip buzdolabına kaldıracağız.
Buzdolabına niye kaldırıyoruz?
Yağın donması için bir on beş dakika buzdolabında bekleteceğiz.
Tamamdır o zaman. on beş dakika buzdolabında bekletiyoruz.
Evet, hemen streçliyoruz ve buzdolabına alıyoruz. İlk hamurumu hatta tepsimin içinde açacağım.
Evet. Nasıl açıyorsun?
Hemen şöyle hafif tepsimi yağlayacağım. Bir de fark ettiğin gibi tepsim bakır.
Evet.
Evet, hemen şöyle.
Bakır tepside börek ayrı bir lezzetli olacak.
Hemen şöyle alıyorum. Tek kat olarak. Ve bunu burada açmaya başlıyorum. Şu anda gördüğün gibi hamurlarımız donmuş. Biz bunu,
Aslında bunların hepsi ayrı ayrı birer kat şeklinde.
evet, şöyle mesela hepsi şu anda katları tek tek.
Bu bizim dediğimiz alt kısım.
Evet.
Alt kısmı bu şekilde açmış olacağız.
Evet, hemen şöyle.
Hepsini bir yandan açıyorsun.
Evet, elimizle şöyle
Parmak hareketlerinle. O parmak hareketini de ben denesem olur mu?
sadece bastırmayacaksın. Şöyle açmaya gideceksin.
Tamam. Şu şekilde.
Bastırmayacaksın.
Tamam, bastırmıyorum.
Evet. Böyle.
Çok narin narin.
Evet.
Narin yarim.
Evet, narin yar.
<laughs> Evet. Açtık. Peki ortadan böyle şey yapmaya gerek var mı?
Hafif hafif gideceğiz şimdi şöyle ileri doğru.
Heh, çünkü en sonunda baktım açılmıyor yanlardan. Ortadan da biraz baskı.
Şimdi böyle mesela orayı açtık. Şimdi alt kata döneceğiz. Her iki katı da açacağız ki bizim için devam etsin.
Evet. Harika. Peki şimdi tıkandığın yerde tekrar yağlamaya gerek var mı?
Hayır, yağlamaya hiç gerek yok. Şöyle de açabilirsin. Kenarlarının kalın olmasını istemiyorsan. Şimdi biz mesela hafif kaydırırken kenarlarımız kalın oldu. Çünkü ortalardan aldık. Şimdi bunu bu şekilde, evet, bastırmadan sade narin narin şöyle açıyoruz.
Yani şu şekilde mi? Evet. Ya çok keyifliymiş.
Evet, bastırmadan hafif hafif.
Bu aşamayı da çok sevdim. Bu ne diyoruz?
Çok güzel.
Açma mı?
Evet.
Açma işlemi. Bir önceki bohçaydı. Şimdi açmayı yapıyoruz. Yine üst katı da aynı şekilde. Peki bunun üzerinde mi açacaksın?
Evet, üst kat. Hayır, onu başka tepside açıp buraya koyacağız. Çünkü pırasayı falan koyacağımız için
Evet, o yüzden iki tepsiye ihtiyacımız olacak.
rahat hareket edemeyiz. Hemen böyle açma işlemini tamamlayacağız.
Hatta Mehdi abla sen havada da açıyorsun, onu biliyorum.
O bu börekte geçerli değil.
Hangi börekte?
O bizim boşnak böreğinde geçerli.
<laughs> Evet.
Direkt peki hamurun üzerine niye yerleştirmedim pırasayı?
Çünkü kaymak ekleyeceğim üstüne.
O kaymak ekleniyor.
Evet.
Daha da lezzetli olacak.
Evet. Hemen kaymağımızı da ekliyoruz.
Heh. Bir de bu kaymak memleketten gelen kaymak olunca tadına doyulmaz bir lezzet oluyor.
Çok ayrı bir güzel oluyor.
Kaymağımızın özelliği var mı?
Yok, herkes bulabileceği bir kaymak kullandım ben.
Sıvı kaymak kıvamında mı diyelim?
Hayır. Yok, bu biraz daha katı. Sıvı çok sulu olduğu için bizi, evet.
Sulandırır. Peki şimdi bu böyle açarken bir de böyle açabiliyor muyuz?
Hamuru çevireceğiz. Diğer tarafından da onu açacağız. Her iki tarafını da eşit açmış oluyoruz.
Evet.
Bezelerimiz bir tarafa kaymamış oluyor.
Evet. Narin narin yapıyorum, kızma.
Evet. Yok kızım ya.
<laughs> Biliyorum sen bana kızmazsın, kıyamazsın.
Yine biz yiyeceğiz. İnce olursa bizim için daha iyi olacak.
<laughs> Evet.
Kalın olursa kalın börek yiyecek. İnce olursa ince börek yiyeceğiz.
Yo, ne kadar ince o kadar iyi.
Evet. Şimdi ben kenarlara yardımcı olayım şöyle.
Orası bir gerçek.
Bunu...
Evet, boşuna bu börek Arnavutların bir numaralı böreği değil.
Evet, güzelliğiyle artık sona doğru yaklaşıyoruz.
Evet, efsane böreğimizin son kısmını, üst katını da yerleştirdikten sonra, evet,
Hemen şöyle çok az bir şey de böyle açmam gerekiyor. Çünkü tepsim artık küçüldü.
nasıl açıyorsun burayı?
Böyle kenarda elde tuta tuta hemen şöyle. Bakalım tepsimiz birlikte tutalım.
Böyle ikimiz. <laughs> Evet.
Tepsimizin boyuna yakın mı bakalım.
Gel bakalım.
Bırakmayalım ama bakalım.
Tamam, bırakmıyorum.
Biraz daha açmamız gerekiyor. Hemen tekrar açmaya devam edeceğim ben elde. Orada yerimiz yok. Tepsimiz daha küçük olduğu için hemen elde açıyorum.
Tabii, bir saniye.
Şu şekilde hamuru büyütüyorum.
Evet.
E, açmaya devam ediyorum. Her tarafı eşit tutuyorum ki bezem aynı büyüklükte olsun.
Evet Canancığım, şimdi tepsimizi fırına veriyoruz. Bizim biraz katlarımız fazla olduğu için iki yüz dereceye aşağı yukarı yarım saat kırk dakika pişireceğiz.
Ha, bu kadar hızlı pişiyor.
Evet.
Harika.
Katlarımız çok ince olduğu için çıktıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksın. Hemen fırına veriyoruz ve pişmesini bekliyoruz.
Süper. Sabırsızım. Mehdi abla şov. Bu gerçekten sanat eserinin ötesinde de bir şov.
Şöyle.
Bakalım nasılmış. Evet Mehdi abla.
Tamam. Şöyle bir sunalım. Ben hatta sana küçük küçük keseyim onu.
Evet, çok sıcak mı?
Evet, daha yeni fırından çıkarttım.
Daha güzel. Börek sıcakken güzel olur. Asıl
Hemen şöyle.
net tadı o zaman çıkar ortaya. Bu kesinlikle bir numarayı hak edecek bir tarif.
Oo.
Siz de denediğinizde göreceksiniz. Şu ana kadar yemiş olduğum tüm böreklerde bir numara diyorum.
Oo, ne güzel.
Bu kadar yani. Pırasa böreği bu kadar yakışır.
Arnavut gelin. Arnavut gelinlerini demek ki çok güzel temsil ettik.
Evet, benim içimde demek ki bir Arnavutluk var. Zaten dede tarafım da Arnavutluğa doğru gidiyormuş.
Olabilir. Oo, çok güzel çekmiş oldu.
Evet Mehdi abla.
Evet Canancığım.
<laughs> Böreği o kadar güzel yapmışsın ki ben yemeğe devam edeceğim. Kapanışı sen yap.
Ay beni mahcup ettin. Şimdi nasıl olacak? Ben bu kadar lezzetli birlikte yaptığım için çok mutlu oldum. İnşallah yapanlar da aynı şekilde bizim gibi mutlu olurlar. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.